Aman yarabbim. Ne oluyor?
Sinan çekil önümden.
Motorcular da geliyor abi. Abi şu grubu da alalım. <laughs> Şöyle koyarız abi. <laughs> Geçti.
Atıyorum ya.
Çıkıp ineceğim orada.
Lanet olsun ya. Epikon da aldım ya.
Abi bir tane daha geliyor.
Geliyor bir tane daha geliyor. O garibim geride kalmış.
Keşke Epikon yerine 300 liraya silindir taktırsaydım ben.
Gaza basamamış bunlar.
Aynen aynen, devam.
Düz düz düz.
Ver gaz, ver gaz.
Düz düz aşağı aşağı.
Sağdan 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 düz düz.
Eyvallah.
Abi bunların navigasyonu bozulmuş. <laughs> Haydi.
Abi adam kaptırıp bu tarafa gitseydi tamam da.
Kayboldu. Artık
Buradaki güzelliğe bak. Oradan in buradan çık ya. Ne güzel.
abi öndekiler artist ya.
Geleceğim buraya.